Şimdi Ankara ve deprem dediğimiz zaman çok farklı çağrışımlar yapar. Herkes farklı bakar. Yani bir kısmı korkar, bir kısmı Ankara'da deprem olmaz der, bu sürpriz nereden çıktı filan der. Şimdi Ankara'nın durumunu bir önce masaya yatırmamız lazım. Ankara deprem açısından ikiye ayırmamız lazım bir kere Ankara'nın faylarını, aktif faylarını. Ankara'nın çevresinde Ankara'ya 50-80 kilometre mesafede 7 ve üzeri deprem yaratma potansiyeli olan ve bundan önceki dönemlerde, tarihsel dönemde, aletsel dönemde çok sayıda örneğini gördüğümüz depremleri yaratan faylar var. Bunlar hangileri? En işte bilinen işte Bolu Gerede civarından geçen Çankırı, Kastamonu üzerinden doğuya doğru giden Kuzey Anadolu fayı. En son 1944 Bolu Gerede depreminde Ankara'da ciddi can kaybına yol açmış. 80 kilometre mesafede çünkü bu depremi yaratan fay, kırılan fayın bulunduğu yer. Onun ötesinde 1668 17 Ağustos'ta bütün Bolu ile Erzincan arasının, bu Kuzey Anadolu fayının Bolu Erzincan arasında çok büyük bir kısmının kırıldığı varsayılıyor. Ankara'yı da yıkan çok büyük bir deprem var. Yani Ankara deprem açısından, deprem tehlikesi açısından zannedildiği gibi güvenli bir yerde bulunmuyor. Şimdi sadece bu Kuzey Anadolu fayıyla ilişkisi iki deprem verdim. Yani 1668 ve 1944. Bir güneybatısında 70 kilometre mesafede Eskişehir İnönü fay zonu var. Bu da 7'den büyük deprem yaratma potansiyeline sahip. Ankara'ya uzak diye açıklamalar yapan bazı bilim insanları bile maalesef var. Bu doğru değil. Bunun net doğrulamasını çok yakında İzmir depreminde gördük. Ne oldu? Sisam'a daha yakın olan Kuşadası Körfezi'ndeki depremde 80 kilometre uzakta İzmir Körfezi'nde bulunan Bayraklı, Balçova, Bornova yöresinde 70 ile 80 kilometre mesafe. Dikkatinizi çekiyorum. Çok sayıda bina yıkıldı, hasar gördü, can kaybına yol açtı. Yakın olan yerde 30, 40, 20 kilometre Seferihisar'da hasar oluşmadı. Demek ki depremin böyle 70-80 kilometre uzakta oluşması, ki dünya örneği var. Mexico City depremi 350 kilometre uzakta üst merkezi 20 binden fazla can kaybına yol açtı. Deprem illa bulunduğunuz yerin altında kırılan faydan kaynaklanmayabilir, kaynaklanmamalıdır. Yani Bu ilişkiyi bir kere göz ardı ediyor bazı arkadaşlarımız. Bu doğru değil. Yani Ankara'da yıkıcı etkide bulunacak çok sayıda çevrede büyük deprem yaratacak fay var. Dün yaşadığımız depremi de doğuran, neden olan Ankara merkez ilçelerin içinden, merkezin içinden geçen, bunları kısaca saymak gerekirse mesela Kalecik fayı, dün Kalecik'te deprem oldu. Hemen onun güneydoğusunda Elmadağ fayı, hemen onun yakınında Kızılırmak fayı, hemen bu Kalecik fayının batısında Çerkeş, Çubuk arasında Dodurga fayı. Onun biraz batısında Kazan fayı. Sonra Yapracık fayı, Yapracık'tan Karşıyaka'ya kadar uzanan Balaban fayı bu Ankara'nın yakın çevresinde, içinde yani ilçelerin, merkez ilçenin hatta altından geçen ve 4-6 arasında deprem yaratma potansiyeli olan faylar var. İşte dün yaşadığımız bunlardan biriydi. Kalecik civarında doğrultu atımlı bir fay, fayın çözümlemesi yapıldı. 4,5-4,6 büyüklükleri verildi. Bu yıkıcı bir deprem değil ama insanları korkuttu. Her birimiz fark ettik, hissettik. İleridekileri yıktı.
Evet.
Çünkü Seferihisar'ın bulunduğu bölgenin zemini daha iyi. Yapı stoku aynı aslında. İki taraf da kötü. Ama zemini kötü olan depremin etkisi fayı görüyorsunuz. Yani asıl Ankara'yı tehdit eden fay, Kuzey Anadolu fayı, işte Kırıkkale Erbaa fayı üzerinde bir yerde oldu.
Aynı fay üzerinde.
Onun için 2015'te de oldu bu fay kırıldıkça. Fay dediğimiz bir tek fay değil, bir zon.
Tabii.
Yani bir kitap yayınladık. Bu 2000'li yılların başında yayınladık bunu. Bütün bu haritaları falan nasıl olmuş? Bu benim 99 depreminden sonra yayınladığım kitap. İki tane Açık Öğretim Fakültesi'nin Acil Durum ve Afet Yönetimi diye bir bölüm açtılar. Çok da iyi yaptılar. Onların müfredatını hazırladık.